Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekiyorum. Normal dizi çekecektim ama ben yeni bir ev yaptığım için ev turu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle böyle bir şey yaptım. Hayvan yeri köpeğim. Burada da köpeğim uyuyor. Görüyorsunuz. Kapatalım. Ve arkadaşlar köpeğin şeyini temizlemek için şişene bunu da böyle yapıyorum. Arkadaşlar sonra diğer tuvaletinde şu poşetle alıp buraya atıyorum. Böyle bir şey. Sonra böyle yeni bir oda geliyor karşıdan kızımız için. Bak arkadaşlar bunu sorabilirsiniz ama çok hatırlamıyorum. Bir turda sorarsınız belki. Neyse. Sonra gidiyoruz. Bak arkadaşlar halılar yerinde duruyor. Ben buraya halı yapacağım köpek gibi. Tek köpek halı var. Onu bulacağım. Böyle bir, yer, bir tane yer var. Onu yaptım. Arkadaşlar ben bunları çok pek beğenmediğim için burası annenin yeri oldu. Ay burası babanın yeri oldu. Burası annenin yeri oldu. Evet. Görüyorsunuz. Ablamızın çalışma masası yoktu. Ben böyle bir yer yaptım. Böyle çok güzel bir yer oldu. Şunu şuraya koyalım. Böyle bir yer yaptım ben de. Evet böyle. Ee, burası böyle. Asansörün içi böyle. Balkonumuzda da böyle bir yer var. Sonra böyle bir yer. Aşağı katta part ikide yaparız. Görüşürüz. Yapalım.